Evet kıymetli hocam, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat mübarek Ramazan-ı Şerif ayına girdik.
Rahmet.
Ramazan'ın başındayız. Öncelikle mübarek <clears throat> Ramazan'ı değerlendirmek adına böyle gönül dostlarımıza birkaç kelam etmenizi istiyorum. Ondan sonra da belki oruçla alakalı ilmihal ve fıkıh soruları soru cevap şeklinde gidebiliriz.
İnşallah hocam.
Acizane Ramazan'la alakalı, Ramazan'ı güzel değerlendirmekle alakalı tavsiyeleriniz neler olur?
Evvela kıymetli hocam, tabii çok büyük bir aydayız. Kur'an-ı Kerim'in kendisinde indirilmiş olduğu, yani doğruyu yanlıştan ayırtacak, yani şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an ve beyinâtin minel huda vel furkan. Evet, doğruyu yanlıştan ayırtacak Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olduğu, insanların hidayet rehberi olan Kur'an'ın nazil olmuş olduğu bir aydayız. Ki bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam gözüküyor. Diyor ki şu Ramazan ayı gelip de kendi affolunmayan, yani kendini affettirmeyene yazıklar olsun. Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Böyle çok kıymetli bir aydayız. Ki Mevla Celle Celaluhu zaten dualarımızı hep yapıyoruz. Allah'ım barik lena fi Recep ve Şaban. Evet, Recep ve Şaban'ı geçirdik ve Ramazan-ı Şerif'e ulaştık. Ve bugün başındayız. Çok iyi araştırmalar yapmak lazım ki kısacık bir dünya hayatının içerisinde ebedi ahirete kazanmaya geldik. Yani ebedi bir hayatımız var, kısacık bir ömrümüz var. Bunun içinde dakikalar ve saniyeler karşılığında yani sınırsız bir zaman var. Ve Allah Celle Celaluhu bize bu ayda Kur'an-ı Kerim'i indirmiş. Yani birinci kat semaya bu ayda inmiş, Kadir Gecesi'nde inmiş. Bundan sonrasında 23 yılda tamamlamış. Ve 23 yılda da Mevla Celle Celaluhu adeta bize yani aşama aşama, kademe kademe nüzül sebepleri halk ederek bunun peşinde indirmiş ki kabullenmemiz kolay olsun. Beni İsa Aleyhisselam'ın İncil bir anda tek kitap olarak indirilmişti. Bunun tabi insanlar kabullenmemesi oldu, zorlananlar oldu vesaire. Ama Mevla Celle Celaluhu rahmet peygamberi ve bize de adeta ne yaptı? Delillerle bir taraftan nüzül sebepleri halk ederek ve bugün biz bunu adeta yaşıyoruz. Gün geçtikçe zaman içerisinde hayat tecrübelerimize 1400 yıldan bugüne İslam Kur'an-ı Kerim geldi ama bugünden sonra da Müslümanlar olarak hayatımıza, yaşantımıza Kur'an-ı Kerim'e baksak, Allah'ın emir ve yasaklarına baksak hakikaten de bizim yani evrensel olarak tüm her şeyimize Rabbim Celle Celaluhu bize yol göstermiş, doğruyu göstermiş, yanlışı göstermiş. Yanlışlara yani hem dünyevi Sıkıntılardan kurtulmanın ve uhrevi sıkıntılar ki uhrevi tabii bunun cenneti cehennemi var ama hakikaten dünya saadeti de burada oluyor. En basitten bir oruç ibadeti diyoruz. Bugün doktorlar belki bunu yıllar önce demiyorlardı ama bugün doktorlar bile işte orucun faydalarından bahsediyorlar. Faziletlerinden bahsediyorlar. İşte insana vermiş olduğu şeylerden. Dolayısıyla çok büyük bir aydayız. Allah'ın rahmetinin bol olduğu adeta kampanyaların, bağışlanmanın kampanyası, öyle diyeyim, affedilmenin, sene içerisinde yapmış olduğumuz isyanlar, hatalar, günahlarımızdan bir taraftan da yani tevbe ederek Rabbimizin rahmetinin, şeytanların adeta zincire vurulup rahmet kapılarının açık olduğu, Rabbimin rahmet kapıları her daim açık ama bu aya hürmeten Mevla Celle Celaluhu bizim işte ufakçık hareketlerimize bekliyor. Mevla ayet-i kerimede buyuruyor: "Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela." Dünya hayatında birçok zevklerimiz var, sefalarımız var, imtihanlarımız var. Biz işte eyyukum ahsenu amela, amel cihetinden sizlerden hanginiz daha güzelsiniz? Mevla bize buna bakıyor işte. Bize bu dünya hayatına geldik. Ebedi ahirete kazanmaya geldik ki Ramazan-ı Şerif ayındayız. Bu Ramazan-ı Şerif ayında da tabi bol Kur'an-ı Kerim okumamız lazım. Zaten okumuş olduğu ayet-i kerimede Kur'an'ın kendisine indirilmiş olduğu. Tabi hem Kur'an-ı Kerim'in lafzını okumamız lazım. Bununla beraber de lafzıyla beraber de anlama mücadelesi içerisinde olmamız lazım. Gerek kendimizin, gerek çocuklarımızın, akrabalarımızın çok büyük bir iş düşüyor. Yani bugün bir insan zengin olsa, zenginliğiyle bir taraftan etrafındakilere paralar dağıtsa, yemekler yedirse ne kadar hoş olur değil mi? Ne kadar memnun oluruz. Ama şöyle söyleyeyim, ne kadar yedirirsek yedirelim, yedirdiklerimiz, içirdiklerimiz Allah katında sevabı, mükafatı onun katında ama fiziki anlamda herhangi bir şey yok. Bu Ramazan-ı Şerif'te de bize düşen bir taraftan da oruç tutmayan evlatlarımız varsa, komşularımız varsa, ibadetten eksik olan birbirimizi adeta bu hayra davet etmemiz, bu ibadete, Allah'a kulluk vazifelerimizi yerine getirmek üzerine birbirimizi teşvik etmemiz lazım. Çünkü çok büyük bir rahmet ayındayız. Bu rahmetten mahrum kalmamak lazım ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zaten ne buyuruyor? Ramazan'a yetişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun diyor. Böyle bir ayı gaflette geçirmekten,
Yani bu ay o kadar büyük bir ay ki bu aydan istifade etmeyen insana peygamber beddua diyor adeta.
evet. Evet, rahmetten uzak olsun diyor. Evet. Cebrail aleyhisselam Peygamberimize buyuruyor yani. O da amin diyor.
Cebrail aleyhisselam beddua diyor, Peygamber aleyhisselam da amin diyerek duaya ortak oluyor.
Amin diyor. Evet. Ortak oluyor.
Rabbim en güzel şekilde istifade eden kullarından eylesin.
Amin.